Biz elli altı, yetmiş altı ilde milletvekili çıkardık, elli altı ilde birinci olduk. yetmiş altı ilde milletvekili çıkardık, elli altı ilde birinci olduk. Millet, ikinci, e, birinci olmadığımız illerde de ikinci partiyiz. Nadiren bir iki örnekte üçüncü parti konumu. Ama genelde birinci parti niteliğini koruduk bütün illerde. Zaten seçim tablosu ekranlara yansıdığında da AK Parti'nin baskın karakteri bütün ülke haritasında açık bir şekilde ortaya e, konmuştur. Biz elli altı ilde birinci olurken Ana Muhalefet Partisi on, Milliyetçi Hareket Partisi bir, H D P on dört ilde birinci parti oldu. Başka bir perspektiften baktığımızda biz beş ilde milletvekili çıkaramadık. Ee, Ana Muhalefet Partisi otuz yedi ilde milletvekili çıkaramadı. Şimdi Sayın Kılıçdaroğlu'nun seçim sonrasında aldığı oran itibariyle de, temsil kabiliyeti itibariyle de herhalde başını iki elinin arasına alıp bu haritaya doğru bir şekilde şöyle bakıp, hatta haritayı çalışma masasının veya salonun en görünür yerine koyup tekrar tekrar bakması lazım. Tekrar tekrar. otuz yedi ilde temsil edilmeyen bir partinin ülkeyi idare etme iddiası olamaz.